Kurulduğu günden itibaren müşterilerine yenilikçi çözümler sunmayı en önemli önceliği kabul eden Profen, Ar-Ge faaliyetlerini 10 yılı aşkın bir süredir aralıksız olarak sürdürmektedir. 2009 yılında ülkemizde ve dünyada bugüne dek yapılmayanı yapmayı hedefleyen küçük bir ekip ile başlayan Ar-Ge yolculuğumuz, 2017 yılında 5746 sayılı Ar-Ge Kanunu'na göre teşkil edilmiş yerinde Ar-Ge merkezimiz ile kurumsal bir yapıya kavuşmuştur. Bugün itibariyle Ar-Ge merkezimizde RF ve mikrodalga, mekanik ve mekatronik, yazılım, donanım ve gömülü sistemler alanlarında 70'in üzerinde araştırmacı personel ve 15'in üzerinde büyük ölçekli proje ile faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Profen Ar-Ge olarak görevimiz, şirketimizin kurumsal misyonuna ve stratejik planlarına uygun olarak ulusal ve uluslararası ihtiyaçlara cevap verebilecek yenilikçi çözümler geliştirmek ve bu sayede şirketimizin ve ülkemizin ekonomik gelişimine destek sağlamaktır. Bugüne kadar Profen Ar-Ge tarafından geliştirilen onlarca ürün özel sektör, kamu ve savunma alanlarında hizmet veren görev kritik sistemler içinde kullanılmaktadır. Şirketimiz teknolojik rekabet gücünü ve büyüme potansiyelini Ar-Ge'ye dayalı özgün ürün ve çözüm geliştirmekte görmektedir.